Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. İstanbul inanılmaz bir satranca sahne oldu. Çok keyifli. Niye keyifli? Bir, bir defa dünyanın gündeminde İstanbul gibi güzel bir kentimizin ve kadim bir kentimizin var olması çok hoş bir şey. İki, gerçekten ilgili devletler ve biz diplomasinin bütün inceliklerini, tavırlarını ve güzel yönlerini sergileme fırsatı bulduk. Sonuç itibariyle bu olaylara, yani Ukrayna Savaşı'na taraf olan devletler kabile devletleri değil, dünün devletleri de değil, bugünün devletleri ama çok eski derinlikleri olan halkların devletleri. O yüzden tabii bu tür e, mücadeleler diplomasi açısından, savaşı katmıyorum, diplomasi açısından bu tür mücadeleler dünyanın en tatlı işlerinden biri. Şimdi analize gelecek olursak, tabii Donald Trump'la Rus lider Vladimir Putin arasında var olan o gizli ve büyük çekicilik arz eden ilişki bütün küresel dengelere damgasını vuruyor. Büyük bir olasılıkla, yani bugünden söylememde yarar var, Trump'ın İran'la olan ilişkilere, İsrail'in bütün itirazına rağmen son derece düzgün, savaştan uzak ve yapıcı bir biçimde yaklaşmasının temelinde sadece Amerika Birleşik Devletleri'ni İran gibi inatçı bir devletle çatıştırma kaygısı değil, Rusya dengesini kollaması da yer alıyor. Yani Rusya'nın stratejik ortağı olan İran'ı niye bombalayayım ki diyor. Ben çünkü Rusya ile bir sürü iş yapacağım. Şimdi bunu dedi diyor, bombalarsam e, Rusya ile yapacağım ne kadar iş varsa e, inanılmaz bir şeyle karşılaşacağım, problemle karşılaşacağım. O yüzden e, Trump faktörü önemli. Bu adam Beyaz Saray'a oturduğu günden bu yana sürekli ama sürekli her gün yeni bir gündem yaratarak asla aşılamayacak bir faktör olduğunu hepimize kabul ettiriyor. Ve sonuç itibariyle baktığımız zaman Putin'in İstanbul buluşmalarında sergilemiş olduğu, sergilemiş olduğu bu rahat atmosfer, Zelenski'yi köşeye sıkıştırma kabiliyetleri, şunları bunları biraz da Trump'tan şey kaynaklanıyor. Şimdi bir yönden baktığınız zaman Putin'in bütün bu çabalarda bir tek hedefi olduğunu artık hepimiz gördük. O da barış süreci diye adlandırılan ve Donald Trump'ın bizzat görüşeceğim ve bu işi hızlandıracağım dediği süreci yavaş yürütmek istiyor. O kadar ustaca yaptı ki bu işi, işte düşük heyet gönderme, tartışmaları tırmandırma, Avrupalıları kenara atma vesaire vesaire ve bunun gibi bir sürü şey çerçevesinde hep derdi şu: süreç yavaş işlesin, ben Trump'la baş başa kalayım. Arada bizi rahatsız edecek hiç kimse olmasın. Putin'in bütün istediği bu ve bunu İstanbul'da almış gözüküyor. Çünkü düşük düzeyde bir heyet karşısına Ukrayna Savunma Bakanı oturmuş olsa bile düşük düzeyde bir heyettir. Sonuç itibariyle müsteşar düzeyindeki bir heyetin inisiyatif kullanarak Putin'i aşan veya Putin'e yaklaşan bir kimlik taşıması mümkün değil. Bu çerçevede baktığınız zaman Putin esasında barışı aramıyor. Savaş için zaman kazanmaya çalışıyor. En son Amerikalılar dün net olarak açıkladılar ki şu anda Doğu cephesine inanılmaz bir yığınak yapıyor. Doğu cephesi. Şu anda büyük bir yığınak yaşanıyor. Amerika takip ediyor. Bütün dünya takip ediyor bunu. Niye? Çünkü anladığım kadarıyla Putin'in bir tek amacı var. Trump'la ben masaya oturduğumda Kiev'in banliyölerine kadar gitmiş bir devletin adamı olarak otururum. Ben kimseyle pazarlık yapmam. Cephede kazandığım zaferi Trump'a onaylatır, yürür giderim. Meselesi bu. Bütün bu e, yaşanılan tartışmaların, bütün bu işte uzatmaların, her şeyin ama her şeyin temelinde Putin'in bu macerası yatıyor. Ee, düşünsenize yani Donald Trump daha ne yapsın? Abu Dhabi'deyken bile çıktı dedi ki ya Putin giderse oraya ben de gideceğim, beş dakikada görüşürüz, ne olacak ki dedi. Adam iş adamı mantığıyla. O, oysa Putin öyle bir düşünmüyor ki. Putin süreci yavaşlatın, bana vakit kazandırın, ordumu güçlendirdim, o doğuya yığınak yapıyorum, Sumi'den dalacağım, Kiev'den çıkacağım diyor.
Dediği bu. Şimdi tabii bunu Amerikan başkanına söyleyen var mı çevresinde, yok mu? Ee, bu tür karakterler söylenenlerden de pek etkilenmedikleri için hepimiz kaygı içindeyiz. Ama Fransa'nın ateşkesi reddettiği için tehdit ettiği daha fazla büyük yaptırımlara katlanmaya e, hedef gösterdiği bir Putin'le karşı karşıyayız. Ve Rus medyasına bakıyorum, Fransa'ya bir savaş açmadıkları kalmış durumda. Demek ki Putin ateşkesi kabul etmeyecek. Veya etse bile mış gibi olacağız. Yani e, esasında bütün cephelerde hareketlilik e, devam edecek. Şimdi Trump'ın e, elindeki koz ek yaptırımlar. Amerikan başkanı neyle uğraştığını üç aşağı beş yukarı anlamış durumda. Ve ek yaptırımlar listesini kemik kıran listesi gibi de e, lanse ediyor. Benim anladığım kadarıyla şu an için, şu an için Amerikan başkanı hala Donald Trump'a bir havuç uzatmış vaziyette. Hani şu havucu ye. Ama anladığım kadarıyla o havuç yenmez ise arkadan sopa gelecek. Bu sopa cephede gelmeyecek. Askeri olarak gelmeyecek. Ama benim gördüğüm kadarıyla Donald Trump'ın en iyi bildiği şey olan ekonomik yaptırımlar zincirleriyle gelecek ve de e, çok önemli bir noktaya geleceğiz e, gerçekten. O yüzden enteresan bir e, noktadayız. E, Ukrayna Savaşı'nın önümüzdeki iki ay içinde nasıl bir seyir izleyebileceği gerçek anlamıyla büyük bir soru işareti. Hoşça kalın.